Alptuğ AKIŞ ile Tam Gaz programına hoş geldiniz. Yeni bölümümüzde yepyeni otomobil haberleriyle yine karşınızdayız. Bildiğiniz gibi geçen hafta 2021 yılında piyasaya çıkacak olan otomobil modellerinden bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi de yine Fiat Egea Cross'tu. Hatta şunu söylemiştim ben, aracın lansmanı 8 Ocak'ta yapılacaktı. Ancak biz programımızı yayına koyduğumuz gün henüz fiyatı belli değildi. Daha sonrasında aracın fiyatı belli oldu. Şimdi sizlere aracın fiyatını ve donanım paketlerini sunacağım. Evet, 1.4 Fire 95 beygir modelinin fiyatı kampanyalı 154.900 lira. 1.0 Firefly 100 beygirlik yeni motor 180.900 lira kampanyayla. 1.3 Multijet 95 beygir ise 188.900 liraya satılıyor. Burada tabii iki benzinli bir dizel motor seçeneği var. 1.0 Firefly yeni gelen bir motor seçeneği. Fiat Egea Cross'la birlikte Fiat Egea ailesine katıldı. Tabii 1.4 Fire 95 beygir modelini biliyorsunuz daha önceki Egea modellerinden. Bir de tabii 1.3 Multijet dizel modeli var. Dizel motor var. O da zaten daha önceki Fiat modellerinde kullanılıyor, halen de kullanılmaya devam ediyor. Bu arada şunu da belirteyim. Egea Cross'un otomatik vites seçeneği henüz yok. Şu an bütün modeller manuel. İlerleyen süreçte otomatik vitesinde geleceği söyleniyor. Daha henüz belli değil ancak. Hatırlarsanız birkaç hafta önce, hatta ilk programlarımızdan birisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yerli otomobili olan Günsel'i anlatmıştım size. Şimdi artık bu hafta kendi ülkemizde üretilecek olan yerli otomobilden bahsetmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, bu hafta yerli otomobilimiz olan TOGG'u anlatacağım size. TOGG yani Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu açılımı bu şekilde. Bu araçla ilgili çok merak edilenler var. Halkımız ve izleyicilerimiz çok merak ediyor. Ne zaman piyasaya çıkacak, fiyatı ne olacak, özellikleri nedir? Bunlar internette sıklıkla araştırılan hususlar. Ondan dolayı ben de artık daha fazla vakit kaybetmeden bu aracı sizlere anlatayım dedim. Aracın fabrikasının temeli 2020 yılının Temmuz ayında atılmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. 2021 Ocak ayı itibariyle de fabrikanın inşaatına başlanacağı söyleniyordu. Yani bu ay itibariyle fabrikanın inşaatına başlanacağı söyleniyor. Henüz bununla ilgili bir haber yok ama eğer bu ay itibariyle, yani Ocak 2021 itibariyle fabrika inşaatı başlarsa 18 ay içerisinde tamamlanması hedefleniyor ve 2022 yılı itibariyle de ilk yerli otomobil modelleri piyasaya sunulacak. Tabii ilk etapta sadece SUV olarak sunulacak. Daha sonrasında sedan modeli piyasaya çıkacak deniliyor. Aracın özellikleri şu şekilde. Bu arada ister sedan olsun ister SUV olsun piyasaya çıkacak olan bütün TOGG modelleri elektrikli olacak. En güzel özelliği hızlı şarj özelliği. Yani 30 dakikadan daha kısa bir sürede %80 doluluk oranına ulaşıyor. Aynı zamanda bataryayı istediğimiz yerde, neredeyse istediğimiz yerde şarj edebiliyoruz. Evimizde, ofisimizde, istasyonlarda.
Bu da önemli bir özellik ki elektrikli bir otomobil için en önemli husus şarj. Yani 300 kilometre ve 500 kilometre menzil seçenekleri var aracın. Aynı zamanda segmentinin en uzun aks mesafesine sahip olduğu söyleniyor. Bunun yanında bir diğer güzel özelliği de yoğun trafikte kendi kendine durup kalkma özelliği var. Bu da güzel bir özellik. Bir de şu var tabii, 200 beygir gücüyle sıfırdan 100'ü 7.6 saniye iken 400 beygir güçle ise sıfırdan 100'ü 4.8 saniye olarak belirtilmiş. Şunu da belirtmek istiyorum bu arada, aracın fiyatı ile ilgili birkaç hafta önce sosyal medyada bir takım paylaşımlar yapılmıştı. İşte SUV modeli şu kadar olacak, sedan modeli bu kadar olacak diye. Ancak TOGG yetkilileri bunu yalanladılar. Aracın fiyatı henüz belli değil ve belli olabilmesi ancak 2022 yılında mümkün olacağı söylendi. Bildiğiniz gibi ülkemizde sıfır araç almak istediğiniz zaman ÖTV oranları yüksek. %45'ten başlıyor, %220'lere kadar uzanıyor. İnsanlar tabii şunu merak ediyorlar. Yerli otomobilde ÖTV oranları ne kadar olacak? Ya da daha doğrusu devlet yerli otomobilden ÖTV alacak mı? Bunlar bilinmiyor. Ki zaten bunlar bilinmeden de araca fiyat biçmek gerçekten zor. Yani umarız ki teşvik amaçlı devlet bu araçtan ÖTV almaz ya da çok düşük alır ki insanlar tarafından tercih edebilsin. Zira eğer aracın fiyatı benzer segmentteki araçlara çok yakın olursa çok tercih edileceğini düşünmüyorum. Çünkü neden derseniz özellikle bizim insanımızın marka düşkünlüğü de göz önünde bulundurulursa insanlarımız yine bildikleri modelleri tercih etmeye devam edeceklerdir. Çok az fiyat farkı için yerli otomobil almayacaklardır. Ondan dolayı fiyatının rekabetçi olması gerektiğini düşünüyorum. Umarız yetkililer de bu şekilde düşünürler ve buna göre bir vergi politikası izlerler. Evet, yerli otomobille ilgili sizlere aktarabileceğim bilgiler şimdilik bunlar. İlerleyen süreçte yine yeni bilgiler gelmeye başladıkça sizlere bunları sunacağız. İnşallah en kısa zamanda fabrika inşaatı başlanır ve en yakın zamanda da seri üretime geçilir. Şimdi sırada nostalji bölümümüz var. Bildiğiniz gibi her hafta nostalji bölümümüzde farklı bir eski model otomobili anlatıyoruz. Bu haftaki nostalji bölümü konuğumuz ise Renault 12. Ülkemizde üretilen ilk yerli otomobillerden biri olan Renault 12'yi sizlere tanıtacağım bugün. Hatırlarsanız Murat 124'ten bahsetmiştik, Anadolu Efsanesi'nden bahsetmiştik. Bunların halkımız arasındaki yeri ve öneminden bahsetmiştik. Renault 12 de halkımız tarafından sevilen ve hepimizin de hatırası olan otomobillerden biri. Özellikle kırsal kesimde yaşayan, yani çocukluğu kırsal kesimde geçmiş olan izleyicilerimiz muhtemelen bu otomobille birçok hatıraya sahiptir. Genelde çünkü özellikle çiftçilerimiz tarafından çok kullanıldı. Dağlık arazilerde çok kullanıldı bu araç. Neden derseniz dağlık araziye uygun yapısı sayesinde Yani tabiri caizse dağ keçisi niyetine kullanılan bir araç. Şimdi bunun ülkemize üretiliş macerasına geçeceğim. Bu araç ülkemize Ordu Yardımlaşma Kurumu tarafından, yani OYAK tarafından getiriliyor. 1960'lı yılların ortalarında ilk girişimler başlıyor. O dönem OYAK yetkilileri sadece Renault ile değil, diğer başka markaların yetkilileriyle de görüşüyorlar. Opel gibi, Volvo gibi, hatta Japon otomobil üreticileriyle de görüşülüyor. Türkiye'de bir yerli otomobil üretme maksadıyla. Hatta şunu da belirtmekte fayda var. İlk olarak Volvo ile anlaşma yapılıyor ve Volvo'nun P144 modeli Türkiye'de üretilmesine karar veriliyor. 25 Ağustos 1968 yılında fabrikanın temeli atılıyor ve bu durum gazetelerde haber olarak da çıkıyor. Fakat bir sene sonra 1969 yılında Volvo bu aracı ülkemizde üretmekten vazgeçiyor. Bunun sebebi ise şartlarda anlaşamadıkları için. Yani ülkemizde Sanayi ve Ticaret Bakanlığı yetkilileri aracın en az %55 yerlilik oranıyla ve de fiyatının 38 bin liraya geçmemesi şartıyla üretilmesini istiyor. İlk başta bu şart kabul ediliyor ancak daha sonra Volvo daha düşük yerlilik oranıyla daha yüksek fiyatta satmak istediği için bu aracı vazgeçiliyor ve bu proje rafta kalıyor. Eğer o dönem Volvo araçları ülkemizde üretilmeye başlansaydı belki de bugün piyasada görmüş olduğunuz birbirinden lüks ve sağlam Volvo otomobillerin bazıları ülkemizde üretiliyor olacaktı, kim bilir. Ancak öyle olmuyor. Renault ile anlaşma sağlanıyor daha sonrasında. Hatta ilk olarak Renault 12 değil Renault 16 modeli Türkiye'de üretilmek isteniyor fakat Türkiye şartlarına uygun olmadığı düşünülerekten Renault 12'de karar kılınıyor ve 1971 yılında fabrikada ilk üretim başlıyor, ilk seri üretim. Mayıs 1971'de ilk araçlar çıkıyor ve Ağustos 71'de de ilk teslimatlar yapılmaya başlanıyor. Tabii 1971 yılında ilk olarak sadece sedan modeli piyasaya sunuluyor. 1972 yılında ise Station Wagon modeli karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız daha önce Anadolu'nun ilklerin otomobili olduğunu söylemiştik. Çünkü ilk tek kapılı otomobil olduğunu, ilk Türk spor otomobili olduğunu söylemiştik. Aslında Renault da ilklerin otomobili denilebilir ülkemizde. Neden derseniz Renault da ülkemizde üretilen ilk Station Wagon modelini bizlere sunuyor. Türkiye'de üretilen ilk Station Wagon modeli Renault 12'nin Station Wagon modeli. Aynı zamanda yine Türkiye'de üretilen ilk klimalı otomobil de yine Renault 12. 1983'te üretimine başlanan GTS modeli. Ona da birazdan geleceğim. 1972'de Station Wagon modeli üretime başlandıktan sonra iki modelle uzunca bir süre üretime devam ediliyor. 1976 yılında ufak bir makyaj geçiriyor araç. Bu ilk üretilen Renault 12 modellerinin teknik özellikleri şu şekilde. 1300 motor hacmine sahip, 8.5 ortalama yakıt tüketimi var. Son hızı ise 145 km gibi bir değer.
Daha sonra 83'ten itibaren 1300'lük motor hacmi 1400'e çıkarılıyor. Ama ilk olarak 83'e kadar 1300 motor hacmiyle ülkemizde üretiliyor. Aracın dikkat çeken özellikleri şu şekilde. Bu dönemde bile bazı arabalarda, çoğu arabada yok. Mesela o ilk çıkan Renault 12 modelinde arka kol dayama var, ön kol dayama mevcut. Orta konsolda zaman saati var. Hatta 1970'te üretimine başlanan TS modelinde sportif modeli olarak geçiyor. 1970'te üretilen modelde devir saati var. Bunlar o dönem için hakikaten lüks özellikler. Ön koltuklar yatırılabiliyor ve araç komple bir yatak görünümü alabiliyor. Bir de şu var tabii, o dönem ülkemizde üretilen Murat 124 arkadan itişliyken bu araç önden çekişli olarak sunuluyor. Tabii sonrasında çeşitli varyasyonlarla üretimine devam ediliyor. İşte 1976 yılında makyajlandığını söylemiştik. 1983'e gelindiğinde Renault aslında büyük bir devrim yapıyor ve Türkiye'de üretilen ilk klimalı ve otomatik camlı modelini üretiyor Renault 12'nin. Yani bu hem Renault 12'nin ilk klimalı ve otomatik camlı modeli hem de Türkiye ülkemizde üretilen ilk klimalı ve otomatik camlı otomobil. Tabii çok uzun süre üretimde kalmıyor. 1983-84 arasında üretiliyor ve sonrasında üretimden kaldırılıyor. Sebebi ise yani yüksek fiyattan dolayı. Çünkü Renault 12 ekonomik bir araç. Ancak siz bu araca lüks özellikler eklediğiniz zaman fiyat bir hayli yükseliyor. Bundan dolayı da çok fazla üretimde kalmıyor. 84'te üretimi bittikten sonra zaten 85 yılında Broadway modeli başlıyor. Böylelikle hani biraz daha modelli, donanımlı araç ihtiyacı da Broadway ile gideriliyor. Sonrasında 89'da Toros modeli ülkemizde üretiliyor. Toros modeliyle birlikte yenilikler geliyor. Araç biraz daha o dönemin şartlarıyla uyumlu hale getiriliyor. Daha modern bir görünüme kavuşuyor. Öncesinde aracın tamponları demir ve nikelajken daha sonra plastik tampona geçiliyor. Jant kapakları değişiyor. Tabii şu ana kadar saymış olduğum Renault 12 modellerinin hepsini ayrı ayrı sizlere ilerleyen programlarda anlatacağım. Toros modeline özellikle geleceğim çünkü tek bir programda anlatacak bir model değil Toros. O da çünkü halkımız tarafından sevilen ve önemli bir yere sahip olan model olduğu için Toros modelini anlatacağım sizlere. Aynı şekilde GTS modelini de detaylı bir şekilde anlatacağız. Ancak şu an için bu program için genel hatlarıyla sizlere bahsetmiş oldum. Evet, bu hafta sizlere sunacağımız otomobil haberleri bu kadardı. Önümüzdeki hafta yine yepyeni otomobil haberleriyle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim butonuna tıklamayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Ekranlarınız aydınlık olsun.